Merhaba değerli arkadaşlar. Bayramın öncesinde en son yayını sanıyorum yapmıştım. Bayramda ve sonrasında piyasayı takip edemedim ve videoda yayımlayamadım. Umarım bundan sonra belirli günlerde düzenli olarak yayın yapabilirim. Tabii bu yayınların sıklığını iyi ayarlamam gerekiyor. İnsanlara buradan bir mesaj zamanında ve doğru mesaj verebileyim. Evet arkadaşlar, bu girişten sonra aylık grafik üzerinde değerlendirme yapıyorum. Bir tekrar edelim, yetmiş bin seviyesinden yirmi bin seviyesine kadar genel konjonktür içerisinde fiyat geriledi. Bu gerilemeyi analiz etmemiz lazım. Burada anlaşıldığı kadarıyla tekrar bir dinlenme sürecinde bulunuyoruz yirmi bin seviyesinde. Daha önce burada yetmiş binden yaklaşık otuz üç otuz dört seviyesine kadar bir gerileme yaşamıştık. Ardından bir aylık bir dinlenme burada yaşadık. Bu dinlenmenin ertesinde Mart ayında yukarıya doğru bir reaksiyon burada yaşamış olduk. Yani bir iki üç ay düşüş, bir ay dinlenme ve bir ay yukarıya reaksiyon çabası. Yine burada bir iki üç ay düşüş, bir aylık burada bir dinlenme yaşandı. Acaba bu içerisinde bulunduğumuz Ağustos ayında yukarıya doğru bir reaksiyon yaşayacak mıyız? Tıpkı Mart ayında olduğu gibi onu gözlemlememiz gerekiyor. Fakat düşüş süreci, düşen trend devam ediyor. Tahmin ediyorum ki yirmi bin seviyesini ve altını tekrar test etmeye çalışacaktır. Fakat onun öncesinde bir aylık bir yukarıya doğru reaksiyon söz konusu olabilir. Yani burada net konuşuyorum. otuz bine kadar azami bir reaksiyon olursa şaşırmam. Fakat daha sonra yirmi binin altının tekrar test edilmesini gördüğümde bunu da normal piyasa trendi içerisinde olan bir hareket olarak değerlendiririm. Bu anlattıklarım aylık grafikte, yani bu gerçekleşmelerin olup olma, olmadığını, önümüzdeki günlerde nasıl olacağını da alt grafiklerde, günlük grafikte örneğin bakmamız lazım. Yani günlük grafikte şu seviyede yirmi dört bin beş yüz seviyesinde bir dirençle karşılaştık. Bu direnç eğer aşılırsa bu ayı, Ağustos ayını iyi geçirebiliriz. Şu an tahmin edemiyorum ama azami en yüksek, en uç nokta otuz bine kadar bir hareket yaşanabilir. Yani yukarıya doğru bir rally, yukarıya doğru eğimli bir trend şeklinde bir trend içerisinde olduğumuzu farz edebiliriz. Fakat burada şu görünen yirmi dört bin beş yüz seviyesini aşamadığımız da dikkat çekiyor. Öte yandan bizim burada ağırlıklı ortalama çizgimiz var yirmi iki günlük. O çizgiye kadar bir reaksiyon yapıldı. Yani yirmi iki bin beş yüzün altında eğer kalınıyorsa Yukarıya tekrar dönülemiyorsa burada risk olabilir. Şu anda risk yok. yirmi iki bin beş yüz seviyesi burada destek ve bizim için kritik destek seviyesi diyebilirim. yirmi iki bin beş yüzün altına düşüp orada ısrarlı olarak kalamıyorsa yirmi iki bin beş yüzden yukarıya doğru hareketlemelerde burada umutluyum. Günlük grafik için konuşuyorum. Burada tepeler tekrar yukarıya doğru aşılabilir. Gelen haberlerle olay terse de dönebilir. Dolayısıyla gelen haberleri iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Teknik olarak şu an videoyu uzatmak istemiyorum. Bu kadar söyleyeyim. Başka bir videoda çekerek daha detaylı yorumlar yapabilirim. Genel ekonomik konjonktürüne göre bir iki bir şey söylemek istiyorum. Bu A B D'de enflasyon yüzde dokuz nokta bir açıklandı yıllık. Yani çift haneli enflasyona on ve üzerine çıkması tehlikesi var. Bu durumda A B D tarafında Federal Reserve tarafından faiz artırımlarının yüksek oranlarda devam ettirileceğini şahsen düşünüyorum. Piyasada A B D'de resesyon olduğunu, faiz artırımlarının devam ettirilemeyeceğini, hatta iki bin yirmi üç yılında faiz indirimlerinin başlayacağını haberlerde, konvansiyonel medyada yorumlayanlar var. Bunlara katılmıyorum. Enflasyon dokuz nokta bir, tek hanede on üzerine çıkabilir, çift haneye çıkabilir ve Amerika'da işsizlik üç buçuk seviyesinde, işsizliğin yüzde yedi seviyesine, yüzde on seviyesine çıkana kadar adamların önünde alan var. Durgunluk, resesyon gibi şeyler yok. Dolayısıyla konvansiyonel medyanın uyduruk yorumlarına fazla itibar etmememiz gerekiyor. Adamların çok sert faiz artırımlarına ihtiyaçları var. Zaten enflasyon yüzde dokuz, faizler çok aşağıda. Dolayısıyla piyasadan paranın çekilişi, bütün gelişmekte olan ülkelerden paranın ana vatanı olan A B D'ye dönüşü ve A B D'de piyasadan emilmesi gerekiyor. Dolayısıyla yapılan yorumları herkesin kendi mantıksal süzgecinden geçirerek kişisel bazda değerlendirmesi gerekiyor. Sosyal medyada bir tartışma ortamı olabiliyor. Değerlendirmelere karşı karşı yorumlar yapılabiliyor ama konvansiyonel medyada böyle olmuyor. Yazılı basında yazılanlar, televizyonda söylenenler olduğu gibi kitlelere akıyor. Kitleler de buna göre tavır almaya çalışıyor ve sonunda yanılgılar insanlara para kaybettirebiliyor. Evet arkadaşlar, lafı fazla uzatmayayım. Videolarımı aşağı yukarı dört dakika ile sınırlı bırakmak istiyorum. Çünkü insanların odaklanma süreci çok uzun değil. on dakikalık videolar sıkıcı oluyor. Ayrıca biraz da rakamsal konuşmak istiyorum. Rakamsal olarak konuşmanın daha cazibeli, dikkat çekici olacağını düşünüyorum. Hepinize trade işlemlerinizde başarılar diliyorum ve kazancınızın bol olmasını temenni ediyorum. Hoşça kalın, iyi günler.